Merhabalar arkadaşlar. Ben Vehbi Ultra Kaşif. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yelken aldım gidiyorum. Gerçekten yelken aldım. Yeni denizlere yol açtım. Giresun Adası'na istikametimiz. Giresun Adası'na gitmeden önce bir de küçük bir ada var. Giresun Adası'ndan daha küçük.
Oradan
Şu anda küçük adayı arkamızda bıraktık. Hem halktan duyma diyebilirim hem de çevremizden edindiğimiz bilgilere göre küçük adanın büyük adadan kopma olduğu da söyleniliyor. Tabii ne kadar doğru ya da ne kadar bu karara varılır bunu size bırakıyorum. Yaklaşık kıyıya adanın uzaklığı 1.6 kilometre mesafede en yakın yeri. Tabii Giresun'un çeşitli yerlerinden buraya ulaşım sağlanabiliyor. Şu şekilde en yakın yerini göstereyim size. Giresun'un doğu tarafı oluyor. Bu istikametten buraya doğru adaya direkt geçebiliyorsunuz. Şansımıza hava çok güzel. Normalde kapalıydı. Şöyle göstereyim. Bugün açtı. Ve neredeyse çok az rüzgar var. Şöyle bayraktan göstereyim size. Hani rüzgarın şiddeti bu arkadaşlar. Kaseyi falan devirdik. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar. Kani amcam bana adaya gelme konusunda yardımcı olan kişi.
Niye?
Kani amca bir şeyler söylemek ister misin?
Şimdi delikanlı bizden rica etti. Giresun'un tanıtımı, ada vesaire. Ben de ona yardımcı olmak babında, önünü açma babında yardımcı olayım dedim. Eğer hasbelkader bir katkıda bulunabildiysem ne mutlu bana.
Ne demek Kani amca ya?
Bildiklerimiz yaşımız gereği Giresun'un tabii doğa güzellikleri, adanın geçmişi, çevrenin geçmişiyle alakalı yaşım gereği bildiğim kadarıyla kendisine bilgi vermeye çalıştım. Memnun edebildiysek, siz değerli arkadaşlara da hoş görünebildiysek, yardımcı olabildiysek, gözlerine hitap edebildiysek çok memnun olurum.
Ne demek Kani amca?
Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar. İyi seyirler.
Ben teşekkür ediyorum Kani amca. Ne demek? Çok sağ ol.
Vereceğim sana.
Kani amcama tekrardan çok teşekkür ediyorum duygu ve düşünceleri için. Hadi biz şöyle bir turlayalım bakalım.
Ve teknemizden indik, adaya ilk adımı attık. Hadi yavaş yavaş yol alalım. Bunlar tarihi sur kalıntıları arkadaşlar. Zaten anlatacağım mitolojik olaylarda da çok bahsedeceğim sizlere. Adada daha öncelerden arkadaşlar belli bir dönem sit alanı ilan edilmeden önce diyeyim. Burası şu anda yanlış olmasın 2. ya da 3. derecede sit alanı. Burada kalan aileler vardı. Hatta bundan daha eski dönemlerde burada hayvanlarla birlikte yaşadığı söyleniliyor ailelerin. Nasıl? İneğinden eşeğine. Hangi hayvan türlerini ararsanız var arkadaşlar. Şu şekilde oturma yerleri. Oo hocam <laughs> şezlongları da ayarlamışlar. Süper vallahi. Adanın giriş kapısını arkadan göstereyim şöyle size arkadaşlar. Ve şuradan doğru hafiften yol alalım. Burada yol alırken arkadaşlar sizlere şöyle göstereyim hatta. Yine şu eski zamandan kalma surlar. Sağlı sollu zaten kocaman kayalar var adanın içinde. Hop. Ho. Muhteşem. Ve şurada yine bir arkadaşlar, burada artık kule gibi mi diyelim? Gözleme kulesi de olabilir. Bir yapı var, o da yıkılmış, bayağı bir hasar görmüş. Arkadaşlar adada 71 çeşit farklı bitki var. Sonradan 10 çeşit de ağaç türü eklenmiş. Buranın arkadaşlar normalde Karadeniz'de 3 tane ada var. Yaşanılabilir. Normalde tek adası değil. Onu da belirteyim. 3 adasından biri. Yalnız bu adalar arasında içindeki endemik bitki çeşitliliği ve doğal yaşam alanı olarak yaşanılabilir en çok çeşitliliğe sahip tek adası. Bu bilgi bu şekilde netleşsin arkadaşlar. Şuradan şöyle oturma yerleri falan da koymuşlar ama Giresun'u göstereyim yine.
Burası. Şöyle çepeçevre göstereyim size. Valla yağmurdan, güneşten, her şeyden koruyor burası. Gayet de korunaklı bir alan. Şöyle etrafı da göstereyim. Arkadaşlar bir de az önceki verdiğim bilgiye ek, bitki çeşitliliğinin olduğu gibi adada türeyen kuş çeşitleri var. Yine onlar da bu adaya özgü. Yalnız ortalıkta gözükmüyorlar hiç. <laughs> Neden? Evet arkadaşlar, çadır olayı tamamdır. Artık şu malzemeleri falan içine koyayım. Ardından turumuza başlayalım. Hadi tanıyalım artık, efsanelere bir yolculuk yapalım. Daha önceden burada arkadaşlar Bizans mezarlığının olduğuna, Rumların yaşadığına, zaten bu bölgede Türkler ve bu bölge halkı da belli bir dönem yaşadı. Hatta Saka Türklerinin de bir geçmişi var. Bunların yaşadığı biliniyor. Bunlarla ilgili arkeolojik kazılar vesaireler yapılıyor bu alanda. Tabi bulgular bulunuyor. Hani sayısını tam bilmemekle beraber insan iskeletleri çıkartılıyor. Ve tabi bununla beraber yerleşim yeri kalıntıları, şarap fıçıları, bu türde tarihten kalma eski kalıntılar mevcut. Hadi gelin hep beraber bunları inceleyelim. Mesela bu bölgelerde daha önceden Cenevizli ve Venediklilerin denizcilikle uğraştığı dönemlerde bu adayı sığınmak için kullandıkları da söyleniliyor yine tarihte. Bu tahmin ediyorum ki gözetleme kulesi. Çünkü içine yukarıdan patika değiniyor. Şimdi orayı da göstereceğim size. Rum döneminden kaldığı söylenmekte arkadaşlar. Bu kanıya nereden varmışlar? Giresun Kalesi ve etrafındaki yapılan kalelerle aynı mimari ve yapılma şeklini taşıyormuş. Ondan dolayı böyle bir sonuca ulaşmışlar. Hadi gelin kısa da olsa bir iç kısmına da bakalım. Ada belli bir dönem Roman hakimiyeti altında kalmış. Sonradan Pontus Rum hakimiyetinde kalmış. Ve ardından arkadaşlar, o nasıl bir örümcek ya, yuh. Osmanlı İmparatorluğu'nun ve Türkiye Cumhuriyeti'nin zaten şu anki himayesi altında. Size şu örümceği göstermeden duramayacağım. Efsane. Örümcekler dehşet burada. <laughs> Ben de Hop, ayağımızı sağlama alalım. Gitmemek önemli burada. Ayağını sağlam basacaksın. Şu şekilde gözetleme kulesinin içi arkadaşlar. Madem geldik, inelim bari arkadaşlar. İnelim mi? Ne dersiniz? İnelim. Yalnız şöyle göstereyim. Sıkıntılı. Toprak çok yumuşak. Oho. Ve indik arkadaşlar. Ho. Aha martılar. Az önce gözetleme kulesine yukarıdan bakıyorduk. Şimdi alt kısmından şöyle size görselini gösteriyorum. Yine gördüğünüz gibi dış kısımları da arkadaşlar tahribata uğramış. Evet arkadaşlar, geldik şimdi sırada şarap fıçılarına. Şöyle göstereyim. Eski dönemden kalan şarap fıçıları arkadaşlar. İçleri gözüküyor. Gayet net. Tabi zamanla bunlar da her tarihi eser gibi aşıma ve bozulmalara uğramış. Ama içindeki o hani çömlek gibi kısmına dikkat ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Dışı da zaten normal doğal taştan olduğu için koruyucu etkisini artık siz düşünün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası da Pontus dönemine ait kale surlarının kalıntısı. Yine zamanla bu kısmı aşıma uğramış, yıkılmış ya da bu kısımdan bir geçit de olabilir. Tam bilemiyorum, bu kısmına yorum yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde az önce gösterdiğim gözetleme kulesiyle zaten aynı şekilde yapıldığı aşikar. Burası birçok medeniyete ev sahipliği yaptığı için denizden gelen saldırılara karşı adayı korumak adına o dönemlerde bu surların yapıldığı söyleniliyor.
Evet arkadaşlar, burada bir tane kalıntı var. Kalıntının izleri diyeyim ya da. Şu şekilde. Bunu da size göstermek istiyorum. Şöyle şuradan çıkabilirsem. Heh. Şöyle arkadaşlar. Limanda biriyle tanışmıştım. Dedelerinden kalma. O döneme ait bir ev olduklarını, hatta burada yaşadıklarını söyledi. Bu da benim araştırma yaptığımda insanların bir dönem burada inekleriyle, işte eşekleriyle ya da farklı hayvanlarıyla beraber yaşadığı dönemleri destekler nitelik. Şu şekilde görüyorsunuz zaten. Size aydınlatmış olalım. Tabii buralarda arkadaşlar kazılar ve çalışmalar yapıldığı için şu şekilde koruma altında tutuluyor. Dış etkenlerden korumak adına. Burada da bir sur kalıntısı var. Kale suru. Gördüğünüz gibi. Şurası herhalde pencere olarak kalmış ya. <laughs> Tam arası böyle, üstünde de taş parçası, pencere gibi duruyor. Altın Posta efsanesi var arkadaşlar. Bu efsane de şöyle baş gösteriyor. Burada yaşayan kralın Nebele adlı kraliçeden iki tane çocuğu oluyor. Sağlıklı iki tane erkek çocuğu. Tabi bunlar gel zaman git zaman mutlu yaşarlarken burada kıtlık baş gösteriyor. Kral da bu kıtlıktan kurtulmak için iki tane çocuğunu öldürmenin bu kıtlığı gidereceğine inanıyor. Neymiş efendim? Kıtlıktan kurtulacakmış bu sayede. Bunu duyan Nebele ne yapıyor? Altın post dedikleri bir koyun postu olduğu söyleniyor. Altın posta iki tane çocuğunu koyuyor ve Karadeniz'e doğru salıyor arkadaşlar. Çocuklardan biri Çanakkale Boğazı'nı geçerken ölüyor. Diğeri de mitolojiye göre bazı kahramanlarca Çanakkale ve Kafkaslar arasında Karadeniz'de bir yere saklanıyor. Asıl olayın başladığı yere geliyoruz arkadaşlar. Burada devreye Herkül giriyor. Evet. Herkül arkadaşlar Herakles döneminde aldığı 12 emirden bir tanesi altın postu bulmak olan görevini gerçekleştirmek için ne yapıyor? Bu postun peşine düşüyor. Peki kimlerle düşüyor? Argonotlarla arkadaşlar. Evet. Bunlar baş karakterler arkadaşlar. Mitolojimizdeki, efsanemizdeki baş karakterler. Tabi Herkül Argonotlarla beraber postun peşine düşüp bütün Karadeniz'i boydan boya geçerek sürecek olan serüvenlerine Karadeniz'de Tunusların adası Orkinos'tan yolculuklarına başlıyorlar arkadaşlar. Burada Apollo'nun ihtişamlı heykeli karşısında şaşırıyorlar önce. Sonra bu şaşkınlıklara gittikten sonra diyorlar ki bizim bir görevimiz vardı. <laughs> Akıllarına geliyor, hadi devam edelim diyor. Bu kadar şaşkınlık yeter. Ondan sonra yollarına devam ediyorlar.
Sinoba. Bakın arkadaşlar, buradaki tabir çok önemli. Sinoba denilen bir yer. Bugünkü adıyla Sinop. Buraya geliyorlar. Buraya doğru yaklaşırken gemilerine 3 denizci daha katılıyor. Sonra arkadaşlar bu yolculuk böyle devam ederken yolları adaya düşüyor. Buraya geliyorlar ve burada kimlerle karşılaşıyor dersiniz? Adada canavar kuşlarla savaşıyorlar. Tabi burada adadaki canavar kuşlar dedikleri çelik tüylü kuşlarla savaşıyorlar. Yine söylentilere göre bu kuşların karabataklar olduğu söyleniliyor. Ve burada Herkül'ün arkadaşları farklı sesler çıkartarak arkadaşlar demirleri birbirine tokuşturuyorlar. Ellerindeki malzemeleri kullanarak bu kuşları halt ediyorlar. Bu kuşların en büyük özelliklerinden biri, unutmadan söyleyeyim arkadaşlar, çelik tüylü oldukları için ok gibi tüylerini fırlatıyorlar. Sonra da bu mitoloji, bu efsane burada yer ediyor arkadaşlar. Tabi altın postu Herkül buradan sonra aramaya devam ediyor ama buradaki mitolojide yer ayrılan kısmı buraya kadar. Ondan sonra da zaten buradaki yaşanmış alanlar, gördüğümüz şu tarihi eserler ve oluşumlar son halini almış oluyor. Ve efsanelerle de bu ne yapılıyor arkadaşlar? Renklendirilmiş, desteklenmiş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Herkül de gelmiş buraya. Amazon dediklerimiz de arkadaşlar yine bu bölgede yaşadıkları söylenilen bir kadın kabile gibi diyebilirim. Bir topluluk. Yine onu da araştırabilirsiniz. Bu bölgedeki geçmişlerine baktığımızda büyük bir yer ediniyor. Ve arkadaşlar yine olayı Pontus dönemine ait olduğu zannedilen şöyle bir tarihi esere ayıralım. Yalnız dikkat ettiniz mi? İki göz, bir burun, bir de ağız. İnsan şekli var. Dur bakayım. <laughs> Süper ya. <laughs> Olur böyle şeyler. Evet arkadaşlar, şöyle yandan doğru bir de buranın arka tarafını görelim. Az önce arkadaşlar size hadi şöyle bağlayayım olayı. Burası da arka kısmı arkadaşlar. Yalnız burası boşluk olduğu için tahtayla kapatmışlar. Artık alt kısmında ne var bilemiyorum. Ama boşluk olduğunu görebiliyorum. Şöyle. Bunların dışarıdan gelen tehlikelere karşı arkadaşlar dikkat ederseniz ön kısmı ince. Gitgide inceliyor. Arka taraf kalın. Dışarıdan delik olduğu ya da yarık olduğu anlaşılmasın diye çok küçük bir pay bırakmışlar. Yalnız arka kısmındaki açıklığı, yarığın büyüklüğünü görebiliyorsunuz. Şu şekilde göstereyim. Tasarım olarak o şekilde tasarlanmış. Yukarıdaki pencere gibi olan kısımlara bir şey demiyorum. Yine şu aşağısı da öyle. Bir dönemde şöyle bir efsanesi de var. Tabii onu da anlatayım arkadaşlar. Bir kral Kızını evlendirmek istiyor. Tabi kralın kızı kralın istediği kişiyle evlenmek istemiyor. Buna binaen sevdiği kişiye kavuşamayacağını bildiği için bu kulede hayatına son veriyor. Yalnız kuş pisliği çok kayar arkadaşlar. Ya şimdi buranın da şöyle bir geçmişi var arkadaşlar. Normalde buranın Hamza Kayası olduğu, nasıl diyeyim, Hazreti Hamza ile bir alakası yok. Birçok yerde bahsi geçiyor. Özellikle söylüyorlar işte bu isim verildi diye acaba alakası var mıdır gibisinden. Şöyle söyleyeceğim arkadaşlar. İnanışa göre buraya gelenler taşa 3 farklı yerinden ellenilip adanın etrafında bir tur ya da 3 tur atıldığında çocuklarının olacağına, çocukları olmayan kişilerin ve hayatlarının bu anından sonrasını varlıklı bir şekilde yaşayacaklarına inanıldığı söyleniliyor. Ben de size bu şekilde etrafını Hamza Kayası'nın göstermeye çalışıyorum detaylı. Burası da hep insan tasviri çıkartıyorum ya. <laughs> Bir rivayete göre de arkadaşlar Giresun bir tabii daha çok eski bir zamanda saldırıya uğruyor. İşte savaş esnasında Gedikaya diye bir yer var. Normalde Giresun'un güzelliğine dayanamayıp ağzını açan kaya da diye söylenir. Gedikaya'ya isabet eden bir top mermisinin bu kayayı buraya fırlattığı da söyleniliyor. Tabii bunların hepsi birer efsane. Gelir mi oradan buraya? <laughs> Giresun'u göstereyim şöyle. Yok canım, gelmez herhalde ya. Gelebilir. Efsaneler vesaireler derken adayı turlamış olduk. Tarihiyle, efsaneleriyle, mitolojisiyle birçok şeyi barındırıyor bünyesinde. Umarım bir gün gelme şansınız olur. Bazı dönemler seferler oluyor. Belediyenin ya da valiliğin izin verdiği dönemlerde arkadaşlar. Tabii onlara da denk gelmeniz lazım. Bu arada kaptan bıraktı gitti vallahi. Almaya gelir herhalde bizi. Üstümü değiştirdim şimdi arkadaşlar. Biraz kendime geldim. Birkaç soluklandım. Bir de hemen durduğum yere yakın arkadaşlar kuyu var. Yine bu da burada çok eski dönemden kalma. Şimdi hava kararmasına yakın. Bir yönüyle de şöyle yapayım. Şu ışıkla çekelim arkadaşlar. Hop, kurbağa daldı vallahi. <laughs> Çok iyi denk geldim. Burası su dolu. Zemin sanmayın burayı arkadaşlar. Burası su dolu şu anda. Az önce kurbağa da atladı zaten. Çat diye hiç bakmıyor.
Bu kuyudan da arkadaşlar içilebilir su çıktığı söyleniyor. Tabii şu anda üstünü yapraklar vesaireler kapattığı için tam net gözükmüyor. Az önce Hamza Kayası'nın hafif ilerisinde de tatlı su çıktığı söyleniyor arkadaşlar. Bir de burada şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Hazreti Yusuf'un altın heykeli efsanesi. Evet, bir de o var. O da aklıma gelmişken ondan da bahsedeyim size. İsrailoğullarının yaptırdığı söyleniyor. Bir dönem burada saklanılıyor, çalındı ve akıbetinin ne olduğu bilinmiyor. Kısacası özet olay bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hop, şu bastığım yeri sağlam alayım ancak. Ya ada bir başka arkadaşlar. Hava şansıma çok güzel, harika, 10 numara 5 yıldız. Bu kadar olabilir. Düşünün yani, şort tişörtle duruyorum bir adada. Etrafım denizle çevrili. Yoksa ada demezdik zaten. Ve Giresun. Bu şehir başka güzel ya. Birkaç bir şey atıştıracağım. Ondan sonra yavaş yavaş geri döneceğiz. Belli bir vakit kaldık zaten. Yeterince vakit geçirdim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir yolculuk bizi bekliyor. Yaklaşık tahminen bir yarım saatlik uzaklıktayız kıyıya. Hadi. Şöyle çadırımızı da toplayalım artık. Son bir ayar verelim. Hop. Ey. Arkadaşlar. Çatırtılar çatırtılar geliyor. Adada gece turu atıyorum. Resmen. <laughs> Gördüğünüz gibi. Gece de yürümesi çok güzel yani. Bence denemeniz lazım. Nedir yani? Bana bu faaliyetimi yapmamda katkı sağlayan gerek müze müdürlüğümüz, Turizm İl Müdürlüğümüz ve Giresun Valiliğimize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Arkadaşlar artık yavaş yavaş gideyim. Bana destek olan Kani amcama, fotoğrafçı Ahmet abime, Ahmet Kılıç abim, selamlar olsun buradan. <laughs> O arka planda paylaşacağım videolardan birini çektim Ahmet abime. Çok güzel bir video oldu. Onu arka planda paylaşacağım. <laughs> Çok eğleneceğiz ya. Hadi bakalım arkadaşlar, yavaş yavaş artık şu merdivenlerden de ineyim ben. Şöyle. Şöyle size gösteremeyeceğim şu anda ama adadan çıkıyoruz arkadaşlar. Hareket etmeye çalışıyoruz ama büyük ihtimal başaramıyoruz. Şöyle. Abi nasıl gidiyor? <laughs> Sıkıntı büyük.
Takla. Takılı kaldık.
Değil mi? Takılı kaldı. Kayığımızın demiri denizin altında ya. Bir tel parçası da kayalıkların arasına sıkıştı. Onu çıkartmaya çalışıyoruz şu anda. Ben dengeyi sağlama görevini görüyorum şu anda. Biraz daha devreye gireceğim. Olmadı dalacağız.
Haydi.
Dalıyorum.
Adaya gelip de dalmadım demem. <laughs> Hop.
Dur. Evet, çapayla birlikte.
Direkt al abi.
Hazır. Gel tut.
Abi bir dursana ya. 2 dakika keyif çıkartayım bari. <laughs>
Önünde demir var, çapa var.
Vallahi çıkamıyor buradan, biliyor musun?
He.
Vallahi siz
E abi, böyle bir gün geçirdik. Hepinizin teker teker fikrini almak isterim. Benim için çok eğlenceliydi. <laughs> Evet Ahmet abi.
Evet, adadan dönüyoruz. Güzel bir proje oldu. Hem YouTuber olarak hem fotoğraf olarak çok güzel bir proje oldu. Bu anlamda öncülük yapan Ultra Kaşif'e teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Giresun adına farklı bir çalışma olduğunu düşünüyorum.
çekimlerini yaptılar. Yaş itibariyle gerekli bilgileri verdik. Benim akşam denizdeki yalnızlığımı paylaştıkları için ama bir aksilik oldu.
<laughs>
Çapayı çıkarmak zorunda kaldı arkadaşımız. Ona da yine teşekkür ediyorum.
Ne demek abi?
Sahili takip etmek zorundayız. Dolayısıyla denizcilik terimiyle sudan yoksa ışıkları takip etmek zorundayız. Arkadaşlara, gençlere çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Sağ ol abi. Çok teşekkürler abi. Evet arkadaşlar, bir keşifin daha sonuna geldik. Tabii böyle kapatmak istemezdim. Ben havlulu falanım böyle. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir yola çıkıyorsanız o yolda başınıza gelen her şeye katlanacaksınız arkadaşlar. Her zaman çözüm odaklı olmak sizi bir adım ileriye taşır. Bugün de onu yaptık. Yapılması gereken neyse. Umarım beğenerek izlersiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi davranın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.